Biz farkındalıklarımızı nasıl yaşayıp nasıl test ediyoruz? Hepimiz hayatımızda her zaman her şeyi fark edebiliyoruz. Her zaman her şeyin nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı birçok şey görebiliyoruz. Burada bilincimiz yüksekse o farkındalıkları yakalayabiliyorsak ve onunla alakalı bir aksiyon alabiliyorsak o zaman hayatımızda gerçekten güzel bir dönüşüme imza atmış oluyoruz. Ama bunları sadece fark etmek, bunları sadece görmek bir şey ifade etmiyor. Onun peşinden gitmelisiniz, onu aksiyona dökmelisiniz, onun ne olduğunu görmelisiniz tam olarak ki gerçekten hayatınızda bir dönüşüm olsun. En çok gelen sorulardan bir tanesi, sizler nasıl fark ediyorsunuz, nasıl oluyor, nasıl hayatınızı dönüştürüyorsunuz, bu gördüğünüz şeyle, fark ettiğiniz şeyle hayatınızda nereleri iyileştiriyorsunuz gibi birçok şey geliyor. Her zaman fark ettiğimiz şey aslında gördüğümüz şey hep ihtiyacımız olan şeydir. İhtiyacımız olan şeyleri biz alıp kullanmadığımız zaman o ihtiyacımız karşılanmıyor. İnançlarla alakalı çok fazla düşüncem var. Benim de insanız hepimiz, hepimizin düşüncesi var. Bu inançlarla alakalı bazen kaybolmuş hissediyorum. Bu çocukluktan beri vardı. Hepinizde vardı. Dinle alakalı mesela biz Kur'an kurslarında büyüyen bir çocuktum. Kaç kere Kur'an-ı Kerim hatim ettim, namazlar kıldım, bir sürü şey öğrendim ama bir dönem mesela bunları tamamen reddettiğim bir dönem oldu. İnançlarım sürekli değişiyordu. Çok fazla düşünce geldiği için çok fazla böyle sıkıntı yaşıyordum ve tam bir şeye inanamadığın zaman, onun hangisinin doğru olup olmadığına emin olmadığın zaman arada derede yaşıyorsun. Neye ait olduğun belli değil. Bunun gibi bir şey. Şimdi benim de hayatımda yine bu tip inanç eksiklikleri vardı. Dini anlamda belki değil ama hayatın akışıyla alakalı, kendimle alakalı, ilişkilerimle alakalı eksiklikler vardı. Bir mecrada biriyle iletişimdeyken, konuşurken böyle ona içimden bir şey söylemek geldi. Bana bir cevap yazdı, bir mesaj attı ve o cevabın karşılığında ilk içimden şu geldi, ya şunu söyle diye. Sonra dedim ki ya bunu söylersem şimdi nasıl bir insan ya, bu böyle bir insan mı, şöyle bir insan mı diye düşünür dedim. Onu o şekilde değil de nötr, herkesin böyle basit cevap verdiği, içimden geleni değil de olması gerektiği şekilde söyledim diyeyim. Ve sonrasında bu benim içimde bir alarm gibi, bir uyanış gibi bir şey yaratmaya başladı. Enes, sen bunu neden söylemedin? Bir o insanın bu kelimeyle alakalı, bu cevabınla alakalı düşüneceği şey onunla alakalı. Sen neden böyle bir şey yaptın diye böyle kendimi hafif yavaş yavaş sorgulamaya başladım. Dedim ki ya ben burada onu söylediğimde onun ne düşüneceğini düşündüm dedim. Burada benim o inancımla alakalı, yani o inandığım şeyle alakalı bu cümleyi, o cevabı vermem gayet benim istediğim bir şey. Ve bunu yapmadığım için kendimi biraz olsun huzursuz hissettim. Huzursuz bir alana geçtim.
Şimdi bunu ben gördüğümde, fark ettiğimde onun arkasından şöyle şöyle düşünceler gelmeye başladı. Evet, bu inanç kalıbını eğer sahip çıkıp devam ettirebilseydim, hayatımdaki tüm bu noktalarda takıldım, ben bir şey yapacağım, o ne der, ben bir şey söyleyeceğim, o ne der, ben bir şeyle alakalı bunu yapacağım, o ne der, işte işinle alakalı, kendinle alakalı, anlattıklarımızla alakalı. Bunlara inanmadığın sürece, bunlara inanmayarak hani onlar böyle duysun, onlar böyle görsün diye yaptığımızda bu doğru bir şekilde ilk önce beni tatmin etmiyor. Sonrasında vermiş olduğum o artık her neyse enerji, bilgi, işte zaman karşı tarafa gerçekten sevgi dolu bir şekilde hitap etmiyor. Bunu çok net bir şekilde mesela içimde hissettim. Evet dedim, ben eğer yaptığım, söylediğim, baktığım her şeye ona %100 inanırsam burada çok güçlü olurum ve bu güç bana her şeyi kazandırır. Onların ne diyeceği hiç önemli değil. Bir kere ben kendimi doldurup kendimi kazandığım zaman her şeyi elde edebilecek güce sahip oluyorum. Ama kendim bile inanmadığım zaman söylediklerime, anlattıklarıma, istediklerime her ne varsa kendim bile inanmadığım zaman orada hayatımızda hep eksiklikler oluyor. İlişkimizde de mesela öyle. Sevgiye inanıyorsan, seviyorsan severek yaşamaya devam etmelisin. Ama sevginle alakalı bir sıkıntı varsa orada inandığın şey neyse onu söylemelisin. Şu an sevgisiz hissediyor olabilirsin. Sevilmemiş hissediyor olabilirsin. Yapmaman gereken şeyler vardır. Yapmak zorunda değilsin. Bu tamamen kendimize olan inancımızla alakalı. İşimizde de öyle. Bu yaptığın şeye inanıyor musun? İnanmıyorsan onu yapman doğru bir şeyi zaten yansıtmaz. Ki bu bir noktada zaten yavaş yavaş çökmeye başlatır. Ama sen kendine inandığında, yaptığın şeyde gerçekten kendin için doğru bir şekilde hizmet verdiğini ya da ilişkinde doğru bir şekilde kalabildiğini ya da işte insanlara onlar ne düşünür diye düşünmeden kendi inanç doğrultusunda hareket ettiğini gördüğünde işte o zaman güçlü bir insan olabiliyorsun. Bunu takip etmek çok çok kıymetli. Yani benim bunu fark etmem benim hayatımdaki birçok şeyi dengesini değiştirdi. Hani soruyorsunuz ya nasıl oluyor, nasıl fark ediyorsunuz ve bununla alakalı nasıl bir aksiyon alıyorsunuz? Ben bu inancı gördükten sonra tüm hayatımı önüme döktüm. Benim inancımın eksik olduğu yerler nereler? Nerelerde kendime inanmıyorum? İnandığım gibi nerelerde yaşamıyorum? Burada neler eksik? Koydum, baktım kendi hayatımla alakalı ve bunları fark edip artık o alanlardaki inançlarımı tazeleyip yepyeni inançlarla, yani neyse artık oradaki inançlar, o şekilde yaşamaya karar verdim. Ve bunu karar vermek sadece oldu bitti demek olmuyor. Bunu test edeceğiz. Bunu test etmek çok önemli. Çok güzel fark ettik.
Aksiyon aldık. Ondan sonra karar verdik ve bunu sürdürmek çok önemli. 4'ü yapamadım bu arada. <laughs> Bunu sürdürmek çok önemli. İşte hani 3'ü oldu tamam, hayır. 4.'yü eklemeliyiz. Sürdüreceğiz. Bu inançları devam ettireceğiz. Bu fark etmiş olduğumuz, aksiyona dökmüş olduğumuz ve ne yapabileceğimizi gördüğümüz noktada artık harekete geçmemiz gerekiyor ve sürdürmemiz gerekiyor bunu. Sonsuza kadar. İşte o zaman büyük bir kazanım ve büyük bir güç elde ediyoruz. İşimizi çözene kadar yapalım, sonrasında bırakalım mı? Bu şekilde olmuyor. Hayatta bir kazanım elde etmek istiyorsanız bu şekilde ilerlemelisiniz. Fark edeceksiniz. Fark ettiğiniz şeyi takip edeceksiniz, aksiyon alacaksınız. Ondan sonra ne yapmanız gerektiğini göreceksiniz ve bunu sürekli yapacaksınız. Artık buna inanıyorsanız sürekli yapmalısınız. Çünkü bütün zaman işinize yarayacak bir şey. İşte kendinizi bu noktalarda görüyorsanız bunun gibi birçok şey fark ediyorsunuz. Yani bizim sizlere anlattığımız şeyler sizin aslında hiçbir zaman fark etmediğiniz şeyler değil. Hep bir noktada sizin gözünüzün önünden geçen, işte ruhunuzdan, kalbinizden geçen, hatta zihninizden geçen şeyler olacak. Ama biz size onların ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu, hayatınızı dönüştürebilecek birer hazine olduğunu gösteriyoruz ve bu yönü gösteriyoruz. Ve ben bununla hayatımdaki birçok şeyden arındım. Yani bu noktada mesela yaşamış olduğum bir farkındalık beni çok farklı bir noktaya taşıyacak. Biliyorum, eminim. %100 eminim buna. Mesela bundan öncekiler sigara, alkol, kumar, oyun, yani sosyal çevreye ne kadar çok çok fazla bağımlılığım varsa onlardan kurtuldum. İş anlamında sürekli farklı farklı arayışlar içerisindeydim. Kendimi doğru yola bir sokabilecek, vizyonumu yaşayabilecek bir iş alanında kendimi adamaya başladım. Bunların hepsi bu farkındalıklarla oldu. Yoksa zihinsel olarak insanların söyledikleriyle hareket ederek ya da onların düşüncelerini duymamak, görmemek adına ya da sorumlu sahibi olduğum ailem, akrabalarım, onları mutlu etmek adına farklı bir hayat yaşayabilirdim. Ama bunu yaşamamayı ben tercih ettim. Çünkü bu benim hayatım. Hepinizin hayatı sizin.